Ulu Cami, Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olan Bursa'nın simgelerinden biri. Ulu Cami 1396-1400 yıllarında 4. Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılmıştır. Çok kubbeli Osmanlı camilerinin ilki ve en anıtsal olanıdır. 1896'da Niğbolu Zaferi'ni kazandıktan sonra Yıldırım Beyazıt'ın elde ettiği savaş ganimetlerinin şükrünü eda etmek için 20 tane cami yaptırmaya karar vermiş olduğu söylenir. Zamanın alimleri 20 ayrı cami yaptıracağınıza 20 kubbeli bir ulu cami yaptırın derler ve bu fikri benimseyen Yıldırım Ulu Cami'yi yaptırır. Ulu Cami 69'a 55 metre boyutlarında dikdörtgen bir plan üzerinde yapılmıştır. Selçuklu camilerinin planlarına daha çok benzemektedir. 3 sıra halinde dizilmiş kalın kagir ayaklarla eniliğine 4 ve uzunlamasına 5 olmak üzere toplam 20 sahına bölünmüştür. Caminin içi de Selçuklu camileri gibi ayaklarla birçok bölümlere ayrılmıştır. Bu durum böyle bir oylumu küçük kubbelerle örtmek amacına dönüktür. Ayakları arasında sivri kemerler yapılmış ve her iki kemer arasında gelen köşeye üçgen bingiler konularak bunlara birer küçük kubbe oturtulmuş. Böylelikle caminin üstü 20 kubbeyle örtülmüştür. Caminin asıl kapısı kuzey tarafındakidir. Doğu ve batı kapıları sonradan açılmıştır. Kuzeydeki ana giriş kapısının iki yanında caminin kuzeydoğu ve güneybatı köşelerinde birer minaresi bulunmaktadır. Yıldırım Beyazıt zamanında yapılmış olan batı yönündeki minaresinin biri cami içinde, öteki de dışarıya açılan iki kapısı vardır. Çift merdivenli olan doğu yönündeki minaresinin Çelebi Sultan Mehmet zamanında yapıldığı söylenir. Minarelerin her ikisi de ahşap külahlı ve kurşun kaplı iken 1889 yangınında harap oldukları için sonradan günümüzdeki biçimleriyle yapılmıştır. Ana kapıdan girildiğinde ikinci kubbenin altında mermerden bir şadırvan ve bunun sularını toplayan 16 köşeli büyük bir havuz bulunmaktadır. Havuz üstündeki bu kubbe açıktır, camla kapatılmıştır. Bu açık kubbeye değin bazı halk inançları bulunmasına karşın gerçekte bu açıklık bir aydınlık feneri olarak bırakılmıştır. 8 sıralı stalaktitli nişi ve köşe sütuncukları olan mihrap 1572 yılında yapılmış olup 1904 yılında tamir görmüştür. Rumi ve palmetlerle işlenmiş geçme panolar, geometrik korkuluk şebekeli tacıyla ceviz minber, Antepli Hacı Mehmet'in bir şaheseri olup Selçuklu minberlerinden geçişi gösterir.
Minber kapısı üzerindeki kitabe aynı zamanda caminin bitiş tarihini göstermektedir. Ulu Cami'nin minberi ağaç işçiliğinin ve oyma sanatının bir şaheseridir. Baştan başa kabartma ve oyma geometrik şekiller, yıldız, çivi başları ve güllerle süslüdür. 8 sütun üzerine oturtulan müezzin yeri 1549 yılında yapılmıştır. Tek parça mermerden taş kürsüsü 1815 tarihlidir. Ulu Cami içerisinde çok güzel hat sanatı örnekleri vardır. Ulu Cami pek çok kereler bakım ve onarım görmüştür. Timur istilasında tahrip edilen Ulu Cami, istiladan sonra tamir edilmiştir. En önemli tamiri ise 18 kubbesinin çöktüğü 1855 depreminden sonra görmüştür. Türk İslam geleneğine uygun olarak Ulu Cami bir külliye olarak düşünülmüş ve inşa edilmiştir. Bu külliyeden yalnızca cami ibadeti açıktır. Avlusunda birkaç tane şadırvan vardır. Ulu Cami'nin batı duvarının güney ucunda bir çeşme bulunmaktadır. Osmanlı Padişahı Abdülmecit zamanında yapılan, 1950 yılında yol genişletme çalışmalarında yıkılan Batı Kapısı Çeşmesi, aslına uygun olarak 1994 yılında Bursa Belediyesi tarafından yaptırılmıştır.